فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنِ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Sadakallahul aliyyul azim. Talut, Hazreti Davud Aleyhisselam'ın daha çocuk denebilecek genç yaştayken ordusuna katıldığı büyük komutan. Bir peygamberin Allah'ın izniyle işte bu sizin üzerinize komutandır, liderdir, yöneticidir dediği bir adam, bir şahsiyet. Peygamber olmadığı halde Allahu Teala Hazreti Talut'un adını Kur'an-ı Kerim'e nakşetti. Çünkü öyle büyük bir adamdı ki Allahu Teala'nın emriyle bir peygamberin tayin ettiği adamdır ve öyle şerefli, öyle adaletli, öyle cesur bir komutandı ki, bir komutan öyle bir komutandı ki Hazreti Davud gibi bir peygamber onun ordusunda bir asker olacak. İşte böyle şerefli bir komutan. Bu sebeple peygamber olmadığı halde ama iki peygamber arasında kalan büyük bir zat olduğu için Allahu Teala onun da ismini Kur'an-ı Kerim'e nakşetti ve bizlere de haber verdi. İşte bu şerefli komutan Allah Celle Celaluhu'nun emriyle o zamanki İsrail oğullarına, yani bugünün Yahudilerine, bugünün deccallarına lider olarak atandığı vakit bu komutan, bu yönetici onlara bir şey söyledi. Dedi ki önümüzde büyük bir savaş var. Biz savaşa gidiyoruz. Savaşa hazırlanıyoruz. Peki savaş sebebi ne? Savaşın sebebi o zamanın büyük zalimlerinden Calut isminde bir zalim hükümdar o zamanki Müslümanları, yani İsrail oğullarını soykırıma uğratmış, erkeklerini öldürüyor, kadınlarını da kendilerine hizmetçi olarak alıyor. Bir taraftan erkeklerini katliama uğratarak nesilleri tüketiyor. Diğer taraftan da kadınlarına da el koyarak onların nesillerinin bozulmasını, asimile edilmesini sağlıyordu. Hem dine düşman, hem cana düşman, hem namusa düşman bu hükümdarla, bu zalimle peygamber, o zamanki peygamber Allahu Teala'dan rica etti, yalvardı, istedi. Allahu Teala da Talut'u onlara verdi.
İşte Talut dedi ki şimdi hem Allah için hem namuslarımız için hem de katledilen canlarımız için savaşa gidiyoruz. Calut'un ordusuyla savaşmaya. Biz savaşa giderken önümüze bir nehir çıkacak. Bir su akıntısı. Sakın ha dedi, Allah sizi imtihan edecek ve ediyor. Sakın o sudan içmeyin. Kafir topraklarından akan o suyu içmeyin. Çünkü kafirin topraklarından, kafirin ağzından, kafirin vücudundan aka aka geliyor bu su. Sakın dedi o sudan içmeyin. Allah sizi deneyecek. Fakat adamların çoğu içtiler. Feşeribu minhu. Ondan birçokları içti. İlla kalilen minhum. Sadece az bir topluluk Talut'un dediğini yaptı. Susamalarına rağmen o sudan içmediler. Ve Talut demişti, kim o sudan içerse benden değildir. Benim ordumdan ihraç edilecek. Çünkü daha bir sudan ağzını alıkoyamayan bir orduyla cihada gidilmez. Nefsiyle mücadele edemeyen bir toplum savaşamaz. Daha midesine hakim olamayan bir grup hiçbir zaman kafiri karşısına alamaz. Kılıcın karşısında duramaz. Kan gördüğünde dayanamaz. Ondan dolayı Talut'un kesin talimatıydı. Kim o sudan içerse benden değildir. Ve çoğu da içti. Rivayete göre yetmiş bin kişilik olan bu ordu sadece çok azı olmak üzere Talut'a itaat etti. üç yüz küsür adam. Ama Talut o yetmiş bin kişilik bozuk orduyla değil, üç yüz küsür kişilik o sağlam bir orduyla Calut'un karşısına çıktı. Değerli cemaat, netice-i kelam. Bugün Allah Celle Celaluhu bizi de aynı Talut'un ordusunun sınandığı gibi sınıyor. Bugün hepimizin ülkesinden, memleketinden çıkın, evimizin içinden bu nehirler geçiyor. Bugün Amerika'dan, İsrail'den, İngiltere'den, Almanya'dan, kısacası Deccale, Siyonizme çalışan devletlerin, zihniyetin malları, ticaretleri, ürettikleri hepimizin evinin önünden geçiyor.
Ve bizler tabiri caizse kana kana bundan içtik. Arabalarımızdan giydiğimiz elbiselere kadar, yediklerimiz, içtiklerimizden evimizdeki temizlik ürünlerine kadar biz bu adamların nehirlerinden içtik ve içiyoruz. Ama şimdi zamanı geldi. Ama şimdi zamanı geldi. Filistin'de, Gazze'de bir avuç şerefli, cesur, imanlı mücahit dedi ki biz Talut'un ordusu gibi Calut'a karşı koymaya gidiyoruz. Siz de bunların sularından içmeyin. Siz de bunların ekonomisine bir darbe vurun. Siz de bunların mallarını almayın. Boykot edin. Siz de manen bizim yanımızda olun diyerek bize bağırıyorlar. Gelin bizimle beraber savaşın demiyorlar. Şu ana kadar duydunuz mu? Savaşan Müslümanlar, mücahitler gelin bize yardım edin, bizimle beraber savaşın diyor. Demiyorlar. Birincisi iyi biliyor ki bizden çıkmaz. Onlar iyi biliyor, oradan iyi görüyor, izliyorlar ki bizden oraya gidip kan döken adamlar çıkmaz. İşte Adana'da bunun örneğiydi. Bir saatlik gaz bombasına bile dayanamadık. Çıktık geldik evimize. Bir milyon insan iki tane gaz bombasıyla meydanı terk etti. Gaz bombasından gözlerinden yaş akan adam, meydanı terk eden adam hiç gidip orada kan döker mi? Hiç çocuğunu, karısını, ailesini, amcasını, babasını oraya götürür mü? Götürmez. Kendi de gitmez. Adamlar biliyor. Ondan dolayı da bizi çağırmıyor. Biz bizim namusumuza, bizim topraklarımıza el atanlardan hesabını soracağız. Ama diyor bu zulme sessiz kalan Müslümanlardan da Allah hesabını soracak. Ve bizden basit bir şey istiyorlar. Ya onların yaralılarına, kadınlarına, çocuklarına, bebeklerine ulaşacak bir insani ihtiyaç. Ekmek olur, su olur, un olur. İkincisi, gavurların malını alarak, onları zengin ederek, onların muhimmatlarını kuvvetlendirerek bizim aleyhimize çalışmayın. Az görmeyin. Ben bir kolu almasam ne olur demeyin. Sen bir kolu almazsan, o bir kolu almazsa, o bir kolu almazsa çok kolay olur. Onların çökmesine çok kolay olur. Zannetmeyin bir şey olmuyor. Bugün yeryüzünde iki milyar Müslüman var. iki milyar bugün elli T L'den vursan kaç milyar dolar para eder. Ben almazsam ne olur demeyin. Ve onların sadece bir ürünü değil, binler ürünü bizim içimizde var.
Talut'un ordusundaki adamlar gibi. Nasıl ki onlar o sudan içtiler, ordudan da ihraç edildiler, biz de manen böyle oluruz. Eğer bugün bizler de bu boykota katılmazsak, gizliden de olsa evimizde, karımızla, çocuklarımızla, ailemizle bu boykot cihadına biz de katılmazsak, bunu iyi bilelim ki İslam ordusundan manen biz de çıkarılacağız. Biz o orduya demek layık bir adam değiliz. Biz İslam ordusunun içerisinde şerefli, cesur bir asker olmaya layık.